Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hafta sonu seçim bölgem Mersin'de Türkiye'nin ilk ve tek olma özelliği taşıyan Tarsus Karabucak Okaliptus Ormanı Ekoturizm Parkuru'nun açılışını gerçekleştirdik. Öncelikle hemşehrilerimizin hizmetine sunduğumuz Karabucak Okaliptus Ormanı Ekoturizm Parkuru'nun Tarsus'umuza, Mersin'imize, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Karabucak Okaliptus Ormanı Ekoturizm alanı Tarsus ilçe merkezine beş kilometre mesafede bulunmaktadır. üç yüz elli bin nüfusa sahip Tarsus'ta yaşayan hemşerilerimizin dinlenme, spor ve rekreasyon ihtiyaçlarını ormanla bütünleştirerek karşılanması amacıyla ekoturizm projesi tesisi gerçekleştirilmiştir. Proje kapsamında üç bin sekiz yüz yirmi metre doğa yürüyüş ve bisiklet parkurları oluşturularak şehir kalabalığından uzak spor ve dinlenme ortamları kurulmuştur. Parkurların tamamı okaliptus ormanı içerisine tesis edilmiş. Parkur güzergahı üzerinde lavanta bahçesi, okaliptus gen ormanı, dinlenme alanı, sığla ormanı, bataklık servisi ormanı, botanik bahçesi, Karabucak Mesire Yeri ve Ormancılık Müzesi yer almaktadır. Açılışını yaptığımız parkur her zaman vatandaşlarımızın hizmetinde olacaktır. Alanda ilk ve tek olan ülkemiz için örnek bir proje olacağını düşündüğüm Karabucak Okaliptus Ormanı Ekoturizm Parkuru'nun Mersin, Tarsus bölgemiz ve ülkemiz için tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Yine aynı gün orman yangınlarına ilk müdahalede kullanılmak üzere Mersin Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı tarafından temin edilen yirmi beş adet çok amaçlı su tankeri Mersin, Olma, e, Mersin Orman Bölge Müdürlüğümüz aracılığıyla AYDINCIK, GÜLNAR ve SİLİFKE ilçe, ilçelerimizdeki köy muhtarlarımıza törenle teslim edilmiştir. Hemşerimize, hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, konuşmamın bu bölümünde seçim bölgem Mersin'in orman varlığından ve Orman Bölge Müdürlüğümüzün çalışmalarından da sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Ülkemizin güneyinde Akdeniz'in parlayan yıldızı, Türkiye'nin dünyaya açılan önemli bir kapısı olan Mersin, iki milyona yaklaşan nüfusu, tarımı, sürekli gelişen ve büyüyen sanayisi, güçlü ekonomisi ile önemli bir liman şehridir.
on altı bin on kilometre kare yüz ölçümünün yüzde elli dördü orman arazisidir. Ormanlık alan sekiz yüz otuz beş bin beş yüz otuz dört hektara tekabül etmektedir. Orman serveti bakımından kırk sekiz milyon iki yüz kırk dört bin üç yüz altmış metreküple önemli bir varlığa sahiptir. İlimizde otuz iki adet bal ormanı, kırk bir adet mesire yeri ve bir adet de şehir ormanı bulunmaktadır. Orman Bölge Müdürlüğümüzün yürüttüğü ormanların içinde veya bitişiğinde yaşayan köy, hal-, e, köy halkının kalkınmalarına katkıda bulunmak amacıyla Orköy faaliyetleri kapsamında yürütülen projeler için iki bin üç iki bin yirmi iki yılları arasında iki bin iki yüz altmış altı aileye seksen üç milyon dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz dört T L destek verilmiştir. Ağaçlandırma çalışmaları bakımından iki bin üç yılından içinde bulunduğumuz iki bin iki Mart ayına kadar iki yüz üç bin yedi yüz elli üç hektar alanda toplamda dört yüz otuz dört milyon altı yüz kırk iki bin üç yüz otuz adet fidan toprakla buluşturularak önemli bir başarı yakalanmıştır. Mersin Orman Bölge Müdürlüğümüz iki bin yirmi iki yılı faaliyetleri içerisinde on bin altı yüz yirmi yedi hektar arazide çalışma yapılarak yirmi bir milyon yedi yüz elli bin adet fidan toprakla buluşturulacaktır. Yine altı milyon adet fidan üretimi yapılacaktır. altı adet mesire yeri, iki adet de bal ormanı kurulması iki bin yirmi iki yılı yatırım planı içerisinde yer almakta. Bu sayede orman köylüsüne ve arıcılara toplamda yıllık tahmini bir milyon elli T L'lik ek gelir sağlanacaktır. Ayrıca bal üretimine toplamda yıllık tahmini on beş ton katkı sağlanacaktır. Yine bu yıl orman or, e, e, Orköy kapsamında orman köylerinde yaşayan iki yüz on altı aileye on dört nokta yirmi altı milyon T L Orköy kredi ve hibe desteği sağlanacaktır. Orköy desteğiyle iki yüz on altı aileye toplamda yıllık tahmini üç milyon T L'lik gelir elde edecektir. iki bin yirmi iki yılında diğer bir projede Mut ilçemize yapılıyor. Mut Sakız Alan Mahallesi'nde yüz hektar alanda gelir getirici türlerden toplamda otuz bin adet zeytin fidanı dikilecektir.
Ağaçlandırmaya mütakip fidanların bakımı üç yıl süreyle Orman Genel Müdürlüğümüzce yapılacak ve ücretsiz olarak otuz dokuz yılına köylerimizin istifadesine sunulacaktır. Bunlardan başka üç köyümüze de yüksek katma değere sahip tıbbi ve aromatik bitkilerden karabaş otu ve biberiye ormanı kurulacaktır. Anamur ilçesi bir köyde karabaş otu, on üç hektar alanda, Tarsus ilçemizde bir köyde dört hektar alanda biberiye, Erdemli ilçemizde bir köyde üç hektar alanda biberiye dikilecektir. Bölgemizin ikinci ekoturizm projesi olarak Erdemli Kayacı Vadisi Ekoturizm Projesi hizmete alınmasında, alınması da planlanmaktadır. Proje ile yörede turist sayısının artması dolayısıyla yöre halkının daha fazla gelir elde etmesi amaçlanmaktadır. Değerli basın mensupları, toplam maliyeti altmış sekiz milyon yüz doksan bir bin T L olan tüm bu yatırımlar yıl içerisinde tamamlandığında bölge halkımıza tahmini dört milyon elli bin T L ek gelir sağlanması hedeflenmektedir. iki bin yirmi iki yılı içerisinde bir kısmı gerçekleştirilen ve gerçekleştirecek olan bu yatırımların Mersin'imize, hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Başarılı çalışmalar dolayısıyla Orman Bölge Müdürlüğümüz, Orman İşletme Müdürlüklerimiz ve Orman İşletme Şirketlerimize çalışan tüm yönetici ve çalışan meslektaşlarımı tebrik ediyorum. Ben bu vesileyle geçen hafta kutladığımız orman haftalarını da bir kez daha kutluyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.